Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Survival oynuyoruz. Yuhu.
Yeah.
Oh yeah.
Yanımda Baturay ve Utku var.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Pardon pardon. Pardon pardon. Hadi. Evet.
Kanka dur ağaç kesek biraz ağaç.
Görev görevlerimiz görevlere ayrılalım.
Ben madenciyim.
Ya ben ağaç kesiyorum.
Ben madenciyim.
Tamam. Ben ben ağaççıyım ağaç.
Biz de okumu o, biz de e, biz de oduncu
Al.
Sen nereye?
olalım.
Ağaçları bana versene.
Ne?
Kazma yapacağım.
Evi ben yapayım mı lütfen?
Abi ben madenciyim baba.
Kanka sen de yap.
Kanka biraz daha odun verir misin?
Crafting yaptınız mı? Hayır.
Ha?
Yaptık biz.
Arkadaşlar ilk bölüm böyle klasik geçecek. Ee, yani o ağaç toplayacağız.
Ama eğleneceğiniz merak etme.
Ağaç toplayacağız yani klasik ağaç.
Kanka fidanı kim alacak?
Keşke benim gözümden oynasanız bak. Ben madende çok dedim.
Kanka ben kendime balta yapayım ya.
Ha, ben taş kılıç yapayım abi.
Tamam.
Ma, ma.
Hemen şöyle bir balta.
Kanka bana bir tane odun verin, çapa yaptım.
Al gel.
Çubuk mu odun mu?
Al.
Şöyle bir balta yapalım.
At bana odun.
Bana geldi.
Bana at kanka.
Taş versene bana Utku.
Al al. Gel.
dokuz tane şimdilik yeter bana.
Aa kömür buldum.
Sen kas kas. Ee, işte klasik avlanacağız, ev yapacağız, odun keseceğiz, madene gireceğiz. Sonrası ama ondan sonrası acayip eğlenceli olacak
Evet arkadaşlar.
diye düşünüyorum.
Siz eğlenin yeter. <laughs> Gibi bir şey oldu lan.
Kanka başka ağaç çeşitleri yok mu ya? Sadece bu ağaçlar mı var?
Abi öyle daha güzel durur bence.
Olsun, huş ağacı, huş ağacı da güzel.
Aynen kanka, ben bu ağacı çok seviyorum.
Sen bir saniye. Şöyle kalacağım değil mi? Aynen.
Ee, bu arada Build Battle çektim arkadaşlar. Abi. Az önce. <laughs> Kazandım.
Beni niye çağırmadın?
Açık değildi.
Ha doğru ya, ben işe
Kankacığım. Canım benim, biraz odun versene canım. Canım kuzum tatlıcığım. Odun verin bana.
Gel buraya gel gel.
Sana o zaman.
Odunun babası var bende.
Devlet sana bakmadığı için sana odun yok.
Devlet bize bakmıyor.
Sana bakmıyor.
Al elli, elli iki tane.
Abi öldüreydin, ne yapıyorsun sen?
Kanka gel öldüreyim. D R D.
Şaka yaptım.
Ee,
Kanka yemek yok mu?
avlan, biriniz avlansın.
Ben madenciyim.
Aa ben avlanıyorum. Şimdi siz. Hmm.
Du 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 du.
Oğlum istemiyordum lan.
Açalım ba avcı.
O kanka. Domuzu kestim yeah.
Çiğ yeme sakın.
Ben yemem lazım.
İyi hadi ye.
Ben sonra
Bu arada e, game rule çekeyim mi?
Çek. Bu arada büyük ihtimalle far farm'a odak odaklanacağız çünkü çok domuz yok buralarda.
Neredesin domuz?
O ne kanka?
Farm, çiftçilik.
Ha ha ha.
Aa, domuz mu?
Ben yanlış bir şey oldu. Farm modu aldım.
Kanka domuza fall damage yedirttim. Hii.
Evet.
Hii.
Abi böyle ben dalıyorum da bakalım ne çıkacak. Sağ falan gidiyor gibi bak.
Hı.
Şöyle ineyim bakalım.
Ee, şimdi bu ne gibi seriler gelebilir benim kanalıma acaba? Neler olabilir?
Kanka gel şuraya, sana yemek atacağım.
Beyler altın buldum.
Nerede?
Taş kılıçla kırılır mı?
Hı.
Hayır.
Demir demirle gelir ancak o.
Ya burada survival ustası var ya.
Abi bak bir tanesini kırayım mı?
Kırma kırma.
Kırma oğlum. Boşuna.
Ha.
Şuna.
Belki Golden Apple yapacağız. Nereden? Ne yap? Ne bileyim. Belki sonradan Enchantlı Golden Apple yapacağız.
Aha bu.
Yok. Yok artık. <laughs>
Sağda bıraktım abi ben bunu. Şöyle ineyim de altın buradaysa
Abi gece oluyor. Ne yapacağız?
ben peşinizi...
Ne yapalım? Direkt ev, ev yapmamız lazım barınmak için ya.
Gelin şöyle düz bir alan bulayım ben.
Lan.
Kanka bak peaceful alma.
Peaceful almayacağız. O zaman işin eğlencesi kaçar.
Abi yine mi altın çıktı bakayım?
Abi burada domuz var bir sürü. Biriniz kessin bunları.
Abi yine altın çıktı.
Tamam ben kesiyorum.
Yok lan aynı altın.
Gel buraya istersen kes.
Nerede? Nerede kanka?
Böyle arkadaşlar ben hemen kasılmayı çok seviyorum.
Gel yanıma.
Ha, nerede o?
Ben inanıyorum.
Şöyle.
Dur.
Abi gö te göremiyorsan T P at.
Domuz buldum. Şimdi Tamam bekle.
Ben denizin içine mi ev yapsak?
Hi hi öldü. P P Yok daha neler.
Yok.
Abi iyi olur lan böyle.
Kanka al.
Verin.
Yer yok ki abi. Bir yer olsa tamam haklısın da.
Kanka sana odun babası atıyorum.
Bir. Oy.
Abi sende ne odun varmış. Baba yapa yapa durdu.
Kanka baltam bitti. Oha lan domuz havada uçtu bir an.
Sen domuzları kes abi.
Abi vaa diye ses geldi.
üç dört beş altı.
Şöyle.
Kanka az önce bak buradan geçmiştim ben ha.
Kanka şu an nereye doğru kazdım ben bilmiyorum.
Abi zom zombi var ya.
Kanka bekle ev.
Dungeon falan çıkarsa.
Az zombi denizin dibine baktı dermişim. Lag girmiş.
Zombi
Ya.
Anam zombi beni kovalıyor. Huu.
Açlıktan çürük et yiyorum.
Lan Creeper.
Abi ben rahatım.
Creeper. Creeper senin ağzına sıçarım.
üç, dört, beş, altı. Tamam.
La. Anam.
Patlama sesini duydum ha.
Aa küçük zombi kanka sıçtık. <laughs>
Çok zor ya.
Bir yer.
Geliyorum. Geliyorum.
Aa yine. Aga yalnız biz.
Küçük zombiden seni
Lan.
Küçük zombiden seni kurtardım, hadi bak. Yine iyisin.
Kanka.
Creeper'dan uzak tutun. Creeper'dan evi uzak tutun.
Kanka otuz iki tane kömürümüz oldu.
Ah. Tamam. Buraya gel. Tamam. Yeter artık sen.
Lan Enderman beni kovalıyor.
Abi altın var lan.
Ya niye? Niye dalıyorsun abi boş boşuna?
Bok gelirsin suya.
Kovalamıyor artık da.
Abi yine altın buldum. Hayırdır lan?
Tamam, sen altınlarla yaşa. Crafting'e gidip hemen bir taş kılıç yapmam lazım. Koru beni.
Kanka. Koruyorum ok.
Koru beni.
Allah.
Hadi ikimize de yapacağız, hadi yine iyisin. Hop.
Aa, cadı var şurada.
Ay burada taş kılıç bile çok güzelmiş ha. Bu texture pack'te. Al.
Allah bir dakika kovalıyor. Oh shit.
İsmaşete. Al sana taş kılıç.
Baban. Aa gerizekalı.
Abi. Bir demir bulamadım be.
Aslında ben iki tane demir bulsan çok güzel şeyler yaparım da ben.
Ondan üç tane arıyorum. Kılıç şey yapacağım ben.
Kanka ben şu iskelete dalacağım. Best pro taktik.
Kastım.
Hii.
Oh.
Zombi.
Lan öleceğim lan. Is my shit. Oha ok prosu lan. Hı?
<laughs>
Ok prosu yapma.
İskelet ok kurusu dedi. Ve ondan sonra ölüverdi.
Öleceğim zaten, ne bekliyorsun?
Şimdi en zor zemini yapmak abi.
Abi açım.
E biz de açık.
Açtım.
Özür dilerim.
Susuzdum.
Hii.
Şimdi
Ya senin var ya şimdi. Zombi misin ne des nesin lan? Allah'ım yarabbim.
Abi koşamıyorum lan.
T P at o zaman ya.
Ya bizim yanımıza gel. Bende bir sürü var. Bir sürü dedim kanka, üç tane var.
Ya.
Abi sen benim yanıma gel. Ben buradan ayrılamam.
Ya
Ben de buradan bir yere gidemem.
ev yapmaya çalışıyoruz, adam mağaranın peşinde.
Altın.
Kanka ben şu cadıyı öldüreyim mi?
Aa, cadı var mı? Arkada zombi var.
<gasps> Anam. Ya senin ben şimdi yapacağın şeye. Kanka bir tane ok atsalar öleceğim.
Atayım mı?
Öldüm. Kanka dur, buradaki crafting'i de alayım bari.
Zaten crafting var ya burada.
Bir şey olmaz.
Ama crafting'de çok güzel dekor yapılabilir ha. Ee, texture pack'le. Ayrıca e, sadece bu seri özel bu texture pack'i söyleyeyim ben. Çok güzel.
Ne vuruyor?
Texture pack harbi acayip güzel.
Kanka kim vuruyor ya?
Kankacığım yemek verir misin?
Sana yemek vermeyeyim.
Çabuk kal şunları.
Yemek.
Helal etme.
Bir çabuk.
İskelete tek attım.
Sağ ol kanka.
E P nokta Bak bu da benim hesabım ya. Devam kanka.
Ee, e, aynen arkadaşlar, e, bu şu an Baturay benim hesabım değil. Şu arkadaşımızın hesabı.
Evet o benim, bak bu benim. Kanka bak cam şişe iki tane barut çıktı.
Sadece kul cam şişeler
Kanka chest yapsana.
crafting orada değil mi?
Dur.
Abi aynen, craftingle çok güzel dekor yapılır. Gel bunları içeri taşıyan burada.
Ananı satayım.
Ya öldürdük, hadi gel.
Çocuktaki reflekse bakar mısın abi?
Lan çürük et yedim. Allah.
Bir şey olmaz gel.
Bir şey olmaz.
Çok güzel dekor yapılıyor ya gerçekten, ben hayran kaldım. Şunun üstüne koyar mısın, şu crafting'in üstüne?
Ben hayran. Oğlum gelmeyin bak, öldürürsünüz lan. Bu ne yapıyor? Bu ne?
Ölmezsem sıkıntı büyük olan.
Vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı yok. Lan. Aa, bu ne lan? Aa, çakıl buldum.
Craft, diğer craft
Baştan hocam yardım edin.
bizim acil
Abi çakıl ne kadar kötü gözüküyor lan.
farma başlamamız lazım.
Git çakılları kazmıyor.
Bize farma başlamamız lazım diyorum. Adam çakılda, çakıldan bahsediyor.
Sevmedim çakılları.
Başka bir şey mi?
Abi yemek verin. Lan domuz mu kalmadı lan burada?
Abi bak yine altın çıktı. Hayırdır lan?
Sana kısmetin altın altından gelecek yani.
Oh!
Evin yakında patlamadı değil mi?
Allah!
Ev patladı kanka. Altın bu yerdeyse bakayım. Oha lan kırk yedi şeymiş mi? Abi yine altın.
Hop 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 hop. Abi bu iskelet beni öldürecek. Katniss satıyor bana.
Abi şu an var ya.
Oo, yay düşürdüm. Abi yay düşürdüm. Evet arkadaşlar, yay da böyle silah olarak gözüküyor.
Abi altın çıktı.
Ok da böyle mermi şeklinde gözüküyor. Bak yay düşürdüm.
Anam.
Abi kömür buldum.
Al.
Bu videoyu burada bitirsek sonra ardından ikinci bölüme geçelim.
Allah!
Sonra
Kaç dakika olmuş kanka?
bilmiyorum da ya kısa tutmaya kısa tutmaya çalışacağım. Sonra atması uzun sürüyor.
Kanka yine altın çıktı.
Neyse arkadaşlar. Ee, ilk bölümümüz böyle bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Vay be.